Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size motorun üflediği nasıl anlaşılır, motor üflemesi nedir, bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ama öncesinde e, küçük bir ricam var. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abonelik size bir şey kaybettirmez arkadaşlar. Bana da bir şey kazandırmıyor. Sadece abone sayınız artıyor ve <coughs> mutlu oluyorsunuz arkadaşlar. Bir içerik üretiyorsunuz. Ee, abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bilin. Bu videomuzun konusu motorun üflediği nasıl anlaşılır, motor üflemesi nedir? Öncelikle şunu bilin arkadaşlar. Motorun üflemesi denilen şey hemen her motorda görülür. Pek çok kişi şunu yapıyor. Bu yağ şeyini açıyor, kapağını açıyor. Şöyle bakıyor. Buradan hava geliyorsa bu motor üflüyor kardeşim diyor. Ama şöyle bir şey var. Japon arabalarında, üstten çift eksentrikli Japon arabalarında motor sapasağlam olsa bile arkadaşlar bu kapağı açtığınızda buradan bir miktar üflediğini görebilirsiniz. Bu ölçüm şeyi değildir, yani parametresi değildir arkadaşlar. Üstten çift eksentrikli araçlarda üfleme biraz yoğun olmasına rağmen normaldir arkadaşlar. Bu üfleme buradan bakılmaz. Öncelikle onu bilin arkadaşlar. Motor üflemesini şırıngaya benzetebiliriz. Şimdi motorun üflemesi nedir? Motor üflemesini şırıngaya benzetebiliriz. Nasıl ki şırınga arkadaşlar. Bir şeyi düşünün, böyle size iğne yaptıkları şırıngayı düşünün. Aşağı doğru çek, yukarı doğru ittirirken yukarıdaki sıvı bastırırken aşağı kaçmıyorsa motorda da aynı şey olmalı. Neden? Çünkü burada pistonlar var arkadaşlar. Yukarı doğru yukarı aşağı hareket ederler. Etrafında segman dediğimiz parçalar var. O segmanlar sızdırmazlığı sağlar. Basınçla çalışır motor. Bir patlama olur. Basınç pistonlara aşağı iter. Krank milini çevirir. Krank milinden güç şanzımana gider. Aşağı inerken yukarıya basıncın çıkmaması gerekir. Veya yukarıdayken aşağı basıncın inmemesi gerekir. Eğer segmanlar aşınmış ise o basınç yukarıya çıkar veya aşağı iner, size üfleme olarak döner. Bu bir Lada Samara arkadaşlar. Eski motor, kara düzen motor. Bunda üfleme olduğunu anlayabiliriz. Ama örnek veriyorum, bir Mazda çift egzantrikli Mazda altı yirmi altıda buradan hava pat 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 vurur. Bu üfleme değildir çünkü üstten çift egzantriklilerde olması normaldir arkadaşlar. Ee, motorun üflediği nasıl anlaşılır? Ben size bunları tek tek anlatayım. Şimdi buji uçlarında yağlanma olur. Şu bujileri çekersiniz arkadaşlar. Bu buji kablolarını çektiğiniz zaman Mesela bunu çektiniz, bujiyi çıkarttınız, buji ucunda yağlanma varsa motorda üfleme var demektir. Neden? Çünkü bujilerin ucunun yağ ile alakası yok. Hava ve yakıt karışımını tutuşturmakla motorun üst tarafında <coughs> işi var. Eğer yağ yukarı sızıyorsa o basınçla birlikte motor yağı da yukarıya sızar ve siz motorun üflediğini görürsünüz arkadaşlar. Üflemesi anlamına gelir. Buji uçlarında yağlanma görürsünüz üfleyen motorda. Yağ çubuğu üstten egzantrikli araçlarda genelde yağ çubuğu çekilir arkadaşlar. Yoğun bir yağ buharı ve üfleme varsa o motor üflüyor demektir. Örneğin şunu, şu gördüğünüz yağ çubuğunu motor çalışırken çektiğinizde şu delikten, şu gördüğünüz delik var ya arkadaşlar, buradan damla damla yağ çıktığını veya buhar çıktığını görüyorsanız o motor üflüyor demektir. Motorun yağ eksiltmesi tabii ki her motorda görülen bir şeydir arkadaşlar. Ee, her üfleyen motorda görülen bir şeydir. Aracınızı kontrol edin. Ee, on bin kilometrede, bunlar da mesela bu eski arabalarda her beş bin kilometrede bir litre yağ eksiltmesi normaldir. Yeni arabalarda ise her on bin kilometrede beş yüz mililitre falan yağ eksiltmesini normal kabul edebiliriz. Genelde hiç eksiltmez de yeni arabalar. beş yüz mililitreye kadar normal kabul edilir. Ama yağa bakıyorsunuz bin kilometre binmişsiniz. E iki litre eksilmiş, yarı yarıya eksilmiş. Burada bir anormallik var arkadaşlar. Ee, üfleyen motor yağ eksiltir. Egzozdan mavi duman çıkması arkadaşlar. Yanan yağın egzoz dumanı rengi, aracınız üflüyor ve yan, yağ yanma odasına çıkıyorsa segman aşınmasından dolayı bunun egzoz rengi mavi oluyor arkadaşlar. Egzoza baktığınız zaman şöyle arka, arabanın arkasına dolanın çalışırken biraz da gaz verin. Egzozdan böyle yoğun mavi duman çıkıyorsa arkadaşlar ve o mavi duman mavi renkli olmasının sebebi egzoz dumanının yağın yanmış yağın egzoz duman rengi mavimsi oluyor. Eee bakın bir de atmosferde hemen kaybolmuyor. Havada biraz duruyor o ya. Buharla karıştırmayın yani. Mavi duman da motorun üflediğinin habercisidir arkadaşlar. Yakıt tüketiminin artması, yağ yakan arabalar yukarı yağ sızdırdığı gibi yakıt da aşağı iner arkadaşlar. Yani yağ şeyine karışır ve böylelikle aracınız son zamanlarda normalden fazla yakıt tüketiyorsa bu yukarıda saydıklarına birlikte yağ yakıyor olabilir arkadaşlar. Son olarak ise üflediğini nasıl anlarız? Şu yağ kapağını açın arkadaşlar. Şu altına bir bakın, tamam mı? Şurada böyle kremsi, krem sürmüş gibi çamurumsu, kahverengi beyaza yakın bir balçık varsa arkadaşlar yağ yukarı çıkıyordur. Çünkü yanan yağın buharı balçıklaşıyor burada. Kesinlikle ve kesinlikle yanma odasına yağ girmemesi gerekir. Yağ yandığı zaman bunun üstüne buharı çarpıyor. Çamurlaşma gibi bir şey yapıyor arkadaşlar. Ve sonuç olarak burada bir çamurumsu tabaka görüyorsunuz. Bu da motorun üflediğinin belirtilerinden bir tanesidir arkadaşlar. Evet, bu yukarıda saydıklarımı, şimdi biraz önce saydıklarımı arkadaşlar.
İki veya daha fazlası aracınızda varsa motoru üflüyor olabilir. Acilen bir motor ustasına gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videomda size motorun üflediği nasıl anlaşılır, motorun üflediğinin belirtileri nedir, bunlar hakkında bilgi vermeye çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere.